Birazcık daha böyle ayaklar yere sağlam basan, geleceğe yönelik daha olumlu, daha pozitif şeyler mi konuşulmalı diye düşünüyorum yönetim kademesinde. Beklentiyi belki minimize ederek Fenerbahçe, Fenerbahçe olduğu için o gücü, o güveni hissettirebilecek oyuncularla yola devam edilmek istediği mi acaba vurgulanmalı?
Yani bence Fenerbahçe takımını özellikle Türk oyuncuların daha fazla olması gerektiğini düşünüyorum. Bu bahsettiğimiz, siz de söylediğiniz 3-4 sezon boyunca Fenerbahçe taraftarı daha sakin olmalı, beklemeli. Hemen şampiyonluk beklentisine girmemeli. Bence Türk oyuncuların özellikle bu büyük kulüplerde biraz daha sayısının fazla olmasını gerektiğini düşünüyorum. Demin de bahsettiğim gibi o formaları taşırken onun ruhunu taşıyabilecek futbolcular gerekli. Ha, yabancı futbolcular bunu yapmıyor mu? Mesela bir Felipe Melo Galatasaray'da çok benimsedi. İşte herkes, bütün taraftarlar gördü nasıl benimsediğini ama Fenerbahçe'nin özellikle taraftarına yönetim olarak vermesi gereken mesaj sabırlı olmaları. Yani Fenerbahçe önümüzdeki yıl haydi şampiyonluk için yola çıkıyoruz, biz bu sene şampiyon olacağız derse eğer bir başkan veya teknik direktör, bu hayalperest bir durum haline gelir. Yani bu bir yapılanma, evet yapılanmanın süreçleri bellidir zaten. Yani en az 2 sezon o takımı oturtmaya çalışırsın. İşte satranç gibi algılayabilirler bunu. İşte birinci sezon olmadı, o taşa uymadı, ikinci sezon bir daha bir deneyebiliriz diyebilirler.
Yok yani iki kere yapılanma olmaz zaten. Yani bak Fenerbahçe üçüncü kez yapılanacak Ali Koç yönetiminde.
Evet.
Sıkıntı o zaten.
Ya Fenerbahçe'nin adı bile şampiyonluk için her zaman çok büyük adaydır.
Tabii ki her daim, her daim.
Bununla alakalı hiçbir soru işareti yok. Ama sanki şampiyon olabilecek bir kadroyu bir transfer döneminde bir araya getirecek maddi bir güç söz konusu değil.
Var da harcadılar. İşte sıkıntı o zaten.
Evet.
Yani mesela şimdi muhtemelen şunu da düşünüyordur Fenerbahçe taraftarı. Ben Türkiye'deki her takım için düşünüyorum. Bir oyuncuyu satarsan onun yerini nasıl doldurabilirsin? Yani panik halinde bir hazırlığın yoksa bir transfer sürecine girersen hayal kırıklığına uğrarsın ama bir planın varsa, bir A, B, C, C, 3-4 tane planın varsa hiçbir şekilde hayal kırıklığına uğramazsın. Mesela şu anda Vedat Muriç'in alternatifi hazır mı? Ben öyle bakıyorum hadiseye. Yani işte Emre Belözoğlu gidiyor. Zaten Tolga Arslan, Tolga Ciğerci hiçbir zaman Emre Belözoğlu performans veremeyecekler. Emre Belözoğlu'nun oyun aklı bambaşka bir oyun aklı. Onun yerine bir alternatif hazır mı? Ve hatta kimle doldurabiliriz noktasından bahsediyoruz. Sadık Çiftpınar, Serdar Aziz. Bilmiyorum yani bir şey yapılanma, Zanka geri dönecek. Yani o kadar çok şey var ki, parça var ki birleşmesi gereken. Göreceğiz hani eskiden bizim çocukluk kitaplarımızda olurdu böyle parçaları birleştirerek bir şekil oluştururdun. Onu yapmak zorunda Fenerbahçe şu anda. Ve doğru izin üzerinden gitmek zorunda.
Menajerlerin de birçok bence hatası var. Yani hiç olmayacak futbolcuların gelip bu büyük kulüplerde olması bizi şaşırtmıyor mu? Yani böyle 3-4 maç izliyoruz.
Beklenti var.
O menajer hatası değil. Menajer sunar.
Yine kulübün hatası.
Ama ne
Kulübün
Menajer
yapıyorlar?
hatasıdır.
kazanacağı paraya bakar.
Şunu anlamıyorum. Şimdi bu kadar futboldan anlayan insanlar, işte Ali Koç ve vesaire vesaire. Bir diğer başkanları da kapsıyorum. Elbet izliyorlar. Yani ne yapıyor menajer? 10 tane harika hareketini alıp bir video haline getirip işte ben bunu getirmeyi düşünüyorum falan mı diyor?
Yok, öyle değil. Öyle değil. Şöyle oluyor. Genellikle teknik direktörler bir listeyle geliyor. O liste her taraftan alınmış olabilir. Ve oyuncu izleme ekiplerine şunları izleyin bakalım deniliyor. Yani oyuncu izleme ekipleri kendi izledikleri oyuncuları raporlamaktan ziyade teknik direktörlerden ve yöneticilerden gelen oyuncuları raporladıkları için böyle oluyor yani.
Ha. Şeffaflık yok aslında yani analize bakılırsa. <laughs> Baskı var.
Şu da var. Oyuncu izleme ekiplerinin izleyip raporladıkları, evet scoutların
Scoutlardan bahsediyoruz.
Hı hı.
izleyip raporladıkları oyuncuları da ne kadar düşünüyor kulüpler? Bununla alakalı da benim soru işaretlerim var.
Az. Yani bunu bir Galatasaray oturttu bir bağlama en azından. Çünkü orada iki ayrı oyuncu izleme, tek oyuncu izleme ekibi ama farklı kollardan çalışıyorlar ki doğru sorgulama zaten bu şekildedir. Yani oyuncu izleme ekibinin izlediği oyuncuları sonrasında yine sahanın içinde oynayıp olup buna kendisini vakfetmiş insanlar da izliyor. Hep beraber bir karar alınıyor ve ona göre gidiyorlar. Onu söyleyebilirim ama onun dışında inşallah bütün takımlar da görürüz ama mesela Trabzonspor bu konuda en başarılıları. Onu da söyleyelim.
Evet.
Yani bir de o var.
%100. Türkiye içi de öyle.
Evet.
Şöyle bir örnek hatta vermek istiyorum. Bu sene Şanlıurfaspor'un Erzincanspor'la kupada oynadığı maçı anlatmaya gittim Şanlıurfaspor'a.
Yani sol açıktan bahsediyorsun.
İlk 20 dakika ya bir oyuncu var Şanlıurfaspor'da 16 yaşında. Gözlerime inanamıyorum yani işte 50 metreye sağ ayağıyla top atıyor, solla atıyor, dribbling yapıyor, oyun görüşü mükemmel. Yani 20 dakikada anladım. Hatta bir arkadaşıma yazdım ya dedim böyle bir oyuncu var. Bir izle bakayım dedim ya ben mi acaba kafamda çok abartıyorum. Neyse ondan sonra zaman geçti biraz. Devre arasında Trabzonspor oyuncuyu kadrosuna kattı. Veysel Sönmezsoy adını da söyleyelim buradan.
Ha, neyse. Şimdi adı geçen diğer oyuncu Karaca, Erzincan'ın sol açığı işte 17 gol atan Kerem Aktürk.
Kerem Aktürkoğlu.
O da geçen sene Karacabey'deydi. Biz de onunla Cenk Özkaçar'ı raporlamıştık zaten yani.
Evet, Cenk Özkaçar Altay'da devam ediyor.
Trabzon'a gidecek o da muhtemelen.
Yani Şanlıurfaspor'un 16 yaşındaki bir oyuncusunu Trabzonspor zaten izliyormuş ya ben bu ne kadar iyi oyuncuymuş niye düşündüğüm vakit.
Evet. Hatta işte denemekten korkmayacaksın. Buna yatırım yapabilirsin yani.
Evet.
İstiyorsan 100 bin euro yatır, istiyorsan 200 bin TL yatır. Neyse rakam hiç önemli değil. Ama ona o yatırımı yap yani.
Bakalım, umarım bu genç oyuncular da çok başarılı olurlar.
Veysel Sönmez tamam, şimdi ben de hafızama kazıdım.
Evet.
Tamam.
Bu ismi unutmayın.
<laughs> Tamam, unutmayacağım tamam.
Veysel Sönmezsoy.
Bu ismi hatırlayın diyeceğiz yani.
Evet.
Tamam.
Yani bu oyuncu da yürür giderse söyleyeceğim bu çocuğu 16 yaşında görmüştüm diye. Bununla övüneceğim Veysel. Bizi dinliyorsan senden çok şey bekliyorum. Onu söyleyeyim. Son sayfa etiketine gelen sorulara da bakacağımızı söyledim ama Malatya'dan Muhammed adlı izleyicimizden bir soru var. Bakalım Muhammed Bey bize ne sormuş?
Öncelikle iyi geceler, iyi yayınlar dilerim. Sizce Hikmet Karaman ile Yeni Malatyaspor ligde kalır mı? Fikirlerinizi merak ediyorum. İyi günler.
Ama gecenin en zor sorularından birisi bu.
Kesinlikle. <laughs> Şöyle bir birbirimize baktık.
İşte evet, bakıyoruz.
Bir sessizlik oldu.
Yani ama mesele Hikmet Karaman meselesi değil yani.
Hı hı.
Çünkü Sergen Yalçın Yeni Malatya'da daha heyecan verici bir futbol oynatırken onu puan almaya veyahut da bir puandan gelecek 1 milyon 300 bin TL'nin kazanmanın daha önemli olduğuna ikna etmeye çalışan yönetici grubundan başlıyor her şey. Sergen Yalçın Beşiktaş'ı 2-0 yendiğinde Yeni Malatyaspor maç sonundaki yapmış olduğu açıklama, ne beklersin? Geliyorsun İstanbul'a, bir seri yakalamış olan Beşiktaş'ı yeniyorsun. Çünkü Abdullah Avcı'yla da bir çıkış dönemindeydi o dönem Beşiktaş.
Hı hı.
Bir 6 veyahut da 7 maçlık bir seriydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
O puan üst üste puan alınan zaman diliminden bahsediyorum.
Evet.
İşte bundan sonra benim takımım deplasmanda böyle oynayacak, beni böyle göreceksiniz dedi. Yani o zaman bir sıkıntı olduğu çok belliydi. Çünkü Sergen Yalçın oynattığı oyundan çok memnun değilmiş Yeni Malatyasporlu yöneticiler. Kendi içlerinde böyle bir karara varmışlar. Sonrasında işte hiç olmaması gereken hamleler, Jahovic'in satışı falan derken böyle <laughs> yani şeye benziyor bu. Osmanlı Spor zamanında Dukara'yı Antalyaspor'a yollamıştı. Antalyaspor ligde kalmıştı.
Evet.
Şimdi Yeni Malatyaspor Jahovic'i Antalya'ya yolladı. <laughs> Antalya ligde kalıyor ve Malatya'nın durumu belli değil yani.
Antalyaspor hani roketle beraber yükseldi. Çok uzun süredir kaybetmiyor. Malatyaspor'da paraşütsüz düşüyor gibi bir görüntü var şu an.
Kaç? 12 maç, 2 beraberlik mi? Öyle bir şey olması lazım. Yani çok acayip bir seriye girdi. Çok acayip kötü bir seriye girdi Malatyaspor.
Evet, evet. Bir puan var o süreçte sadece.
Sadece bir puan vardı ama tamam o zaman sadece bir puan almışlar.
Evet, sadece bir puan var. Antalyaspor'da ligin ikinci yarısında ilk maçta Göztepe'ye kaybetti 3-0.
Hı hı.
Sonra oynadığı mücadelelerde yenilgi yüzü görmedi.
Tabii yani gitti Denizlispor deplasmanında 4 golle falan galip geldi.
Evet.
Ki Jahovic orada ciddi bir sakatlık yaşadı. Belki o 3-4 maç sakatlanmasa daha farklı bir Antalyaspor da izleyebilirdik. Hatta şöyle söyleyeyim, belki de Gaziantep Futbol Kulübü ile Göztepe'nin önündeydi. Şimdi ilk sayfaya bakarsak hani tam olarak
Evet. Gaziantep Futbol Kulübü ile puanları eşitlediler 33.
eşitlediler ha tamam.
Göztepe ile 37, 4 puan fark var.
Yani belki de oradaydı. Belki de 8. sıradaydı Antalyaspor yani. Ama enteresan, başka kulüplerin yani neyse biz kullanmayalım dediği oyuncuların vermiş olduğu katkıda bak. Dukara <laughs> örneği, Adis Jahovic örneği, onu da hatırlatmak lazım.
Evet.
Göreceğiz. Zor ama yani BTC Türk Yeni Malatyaspor'un işi zor. Bir de 1-0 öndesin, kendi evinde oynuyorsun ve 2-1 kaybediyorsun ve rakibine kaybediyorsun da orada.
Evet. Evet.
Tersine çevir, 3 ekle BTC Türk Yeni Malatyaspor'u 28, Kasımpaşa'dan aldı 3 şu anda İttifak Holding Konyaspor'la averaja göre orada Kasımpaşa vardı yani.
Malatyaspor bir geri dönüş yapabilir mi? Ne dersiniz?
Ben özellikle bahsettiğimiz o son 12 maça bakarsak Hiç o havada ve o istekte görmüyorum. BTC Türk Yeni Malatyaspor'u.
Orada kötü bir kadro da yok. Yani şimdi hani Yeni Malatyaspor kadrosu da hani Çebake'den tut Arturo Mina'ya kadar, Aqua'ya kadar, yani sadece bir Guilherme ve Jovic gidişiyle bu anlamlandırabileceğimiz bir durum değil yani.
Sanki lig bitmiş gibi davranıyorlar.
Yani baktığında kalan maçlara Göztepe, Fenerbahçe, Gençler Birliği, Sivasspor, Beşiktaş, Rizespor, Gaziantep maçları var.
Zor maçlar var.
Yani ne olursa olsun zor maçlar yani.
Zor maçlar.
Evet, yani direkt rakipleriyle oynayacağı maçlar var. Gençler Birliği rahatlar mı acaba?
Böyle göreceğiz.
Onu göreceğiz. Ama şimdiki maç Göztepe ile sıradaki maç. Eğer artık çok rahat ve sezonu neredeyse bırakmış gibi görünen bir Göztepe'yi yenemiyorsa Malatyaspor bence çok çok büyük problem var demektir. Onu da söyleyelim. Son sayfa etiketiyle soru ve görüşlerinizi bizlere yollayabilirsiniz. İkinci bölümümüzde etikete de bakacağımızı belirtelim. Ziraat Türkiye Kupası'nda da heyecan devam ediyor sevgili seyirciler. Trabzonspor'un Fenerbahçe deplasmanında 3-1 kazandığı ve iki maç sonunda finale yükseldiği mücadeleyi dün ATV ekranlarında sizlerle paylaşmıştık. Ve bu gece yine ATV ekranlarında önemli bir karşılaşma var. 20.45'te Antalya derbisinde, Akdeniz derbisinde Fraport Antalyaspor deplasmanda Aytemiz Alanyaspor'la karşılaşacak. Alanyaspor ilk maçı kazanmayı başarmıştı. Bu mücadelenin özet görüntülerini ekranlara taşıyacağız. O maçta olanı biteni hatırlayacağız ve bu eşleşmeyi de ilerleyen dakikalarda konuşacağız.